gerçekten ilginç haberlerimiz var ve ilk haberimiz Trabzon cephesinden. Bordo Mavili kulüpte milli kaleci Uğurcan Çakır'ın transferi konusunda Liverpool ile olan görüşmelerin ciddi bir hal alması nedeniyle bu oyuncunun alternatifi konusunda girişimlere başlandığı belirtiliyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın bir yabancı kalecinin yanı sıra Giresunspor'un yetenekli kalecisi Onurcan Piri'yi istediği ifade ediliyor. 26 yaşında ve 1.90 boyundaki genç kalecinin sözleşmesinin bu yaz bitmesi transfer işini doğrusu biraz kolaylaştırıyor gibi. Sezon içinde Trabzonsporlu yöneticilerin bizden habersiz kimseye imza atma diye haber gönderdiği iddia edilen kaleci Giresunspor kulübünden gelen sözleşme uzatma teklifini geri çevirdiği belirtiliyor. Yani sezon içerisinde böyle bir teklif geldiği ve bu teklifi geri çevirdiği ifade ediliyor Onurcan'ın. Bu nedenle de birkaç hafta biliyorsunuz yer almadığı kadroda niye Onurcan oynatılmıyor diye de bayağı merak edilmişti. Teknik Direktör Hakan Keleş'in e, girişimleriyle biraz takımın da hani şampiyonluk yarışındaki durumunun e, sıkıntıya girme ihtimali belirince e, Hakan Keleş'in devreye girdiği yönetimle eee Onurcan arasındaki sorunu çözmek için girişimde bulunduğu ve sezon sonu tekrar konuşmak üzere e, yönetimle anlaşma sağlamasından sonra kaleyi e, tekrar genç kaleciye devrettiği. Uğurcan e, Çakır'ın ise yurt dışına transfer olması halinde ee, yine de Giresunsporla e, sözleşme e, yapmak yerine e, Trabzonsporla e, sözleşme yapacağı ihtimalin yüksek e, olduğu belirtiliyor. Yani bu Giresunspor Süper Lig'e çıkmasıyla da çok ilgili değil. Giresunspor Süper Lig'e çıksa bile Trabzonspor'dan gelecek bir teklifi e, beklediği ifade ediyor genç kalecinin. TFF birincilikte şampiyonluk yarışını zirvede bitirmek üzere olan diğer bir takım Adana Demirspor'da şimdiden süperlik kadrosunu oluşturmak için kolları sıvamış görünüyor. Şirketleşme kararından sonra ipleri tamamen eline alan Başkan Murat Sancağ'ın Fatih Terim ile olan iyi ilişkileri sayesinde Galatasaray'dan ayrılacak oyuncuları markaja aldığı söyleniyor. Özellikle aslında ilk yapmak istediği şey Murat Sancan, mevcut kadroda yer alan ve Galatasaray'dan kiralık olarak forma giymekte olan Yunus Akgün'ü kadroda tutmak olarak belirtiliyor. Adana ekibinin cimbomda sözleşmesi bitecek olan Solbek, Ömer Bayram ve defansif orta saha oyuncusu Hollandalı Dong için girişimlere başladığı söyleniyor. Galatasaray yönetiminin bu iki oyuncuyu kadroda görmek istemediği, Haziran'da da sözleşmelerinin dolacağı belirtiliyor. Ancak Fatih Terim'le bu futbolcular arasında hani özel bir hoca-öğrenci ilişkisi de var. Tecrübeli oyuncu. Bu oyuncuların hani iyi bir takımda yer bulabilmeleri için de aracılık etmek istiyor iyi niyetle. Ve bilindiği gibi kendisi de Adana'da olan Terim'in Murat Sancağı. Yurt dışından da bazı başka oyuncular yani Galatasaray kadrosundaki oyuncular dışında yurt dışında takip etmekte olduğu, Galatasaray kadrosunda düşünmediği ama Adana Demirspor'a da yararlı olabileceğini düşündüğü bazı oyuncuları saydığı, bunları inceleyin bakın dediği ifade ediliyor. Evet değerli izleyiciler Süper Lig takımlarından Göztepe'nin de gözü TFF 1. Lig'in yıldızlarında sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Bursa Spor'un kalecisi Ataberk Deniz ve Samsun başarılı orta saha oyuncusu İlyas Kubilay Yavuz ile dirsek temasında olan İzmir kulübünün bu oyuncuları kadrosuna katmak için hazırlık yaptığı konuşuluyor. Bursa Spor bilindiği üzere Ataberk'in de dahil olduğu 3 oyuncuya gelecek sezon için kadroda düşünülmediklerini ifade ederek yol vermişti. Ancak Ataberk'in Göztepe'de yedek kalmak endişesiyle ya da böyle bir düşüncesi olduğundan bunun yerine Bursaspor'da oluşacak yeni yönetimin kararını bekleyeceğiz söyleniyor. Oradan gelecek olan bir teklif halinde, bu teklifin de tatminkar olması halinde Ataberk'in Bursa Spor'da kalmayı da düşünebileceği söyleniyor ancak ee, bunun yerine e, şeyin e, Göztepe'nin hani teklifini de kabul etme olasılığı var. İlyas Kubilay Yavuz konusunda ise Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın geçtiğimiz günlerde basına gelen e, yansıyan demeçleri vardı. Yeni sözleşmeyi teklif ettiklerini söylemişti. Ancak e, bu futbolcu'nun babasının bizzat devreye girerek e, Yüksel Başkanla e, işte ofisinde görüştüğü, e, oldukça yüksek rakamlar istediği. Ve işte oynama garantisi istediğini ve Beşiktaş'tan da teklif geldiğini vesaire e, anlatmıştı. Bunu e, Sayın Başkan anlatmıştı. E, İlyas Kubilay Yavuz'un e, kadroda kalmasını özellikle istediğini de belirtti e, Yüksel Yıldırım. Ancak e, istediği ücreti temin edebilmek ve teslim edebilmek, kendisine verebilmek için Samsun Spor'un Süper Lig'e çıkmasının da bir ihtiyaç olduğu söyleniyor. Ve aksi takdirde bu futbolcuya verilecek olan paranın e, takım içerisinde, TFF 1. Lig'deki dengeler e, içerisinde yüksek olduğu, yani e, futbolcunun talebinin yüksek olduğu, e, bu sebepten dolayı eğer e, Samsun Spor'un Süper Lig'e çıkması gibi bir durum ortaya çıkmazsa, e, İlyas Kubilay Yavuz'un Göztepe ya da bir başka takımdan gelecek, Süper Lig takımdan gelecek takımı değerlendirme eğiliminde olduğu da Söylen, söylenmekle birlikte eğer Samsun Spor Süper Lig'e çıkarsa İlyas'ın da gönlünün Samsun kalmak biçiminde olduğu belirtiliyor. Öte yandan Göztepe Teknik Direktörü Ünal Karaman'ın da Trabzon'da olan İlyas Kubilay Yavuz'un transferi konusunda kişisel girişimler yaptığı da sızan bilgiler arasında. Evet değerli izleyicilerimiz bir diğer haberimiz de Süper Lig'den düşen Denizlispor ile ilgili. Süper Toto Süper Lig'de, Toto Süper Lig'de bitime 3 hafta kala küme düşen ilk takım oldu Denizli Spor. gelecek, gelecek sezon TFF birincilikte mücadele edecek olan Yeşil Siyahlılar Rize Spor'a 1-0 mağlup olurken şehirde de büyük üzüntüye yol açtı. Karşılaşmanın ardından ev sahibi takım futbolcularının verdiği bir takım görüntüler Denizli Sporlu taraftarlar arasında da tepkiye yol açmış durumda. Denizli Spor'da 90 dakikanın bitiminde e, oyuncuların rakip futbolcular ve hakemlerle şakalaştıklarını gösteren görüntüler yayıncı kuruluş kameralarına yansımıştı. Sosyal medyada futbolcuların fotoğraflarını paylaşan taraftarların sert eleştiriler yaptığı e, görüldü. Yukatel Denizli Spor 2 sezon önce yükseldiği Süper Lig'den yeniden TFF 1. Lig'e düşmüş oldu bu sonuçla. TFF 1. Lig'den Süper Lig'e yükseldikten sonra geçen yıl pandemi nedeniyle Küme düşmeyen Denizlispor bu sezonda Süper Lig'de tutunmayı ne yazık ki başaramadı. E, lige veda etmenin üzüntüsünü yaşayan yeşil-siyahlı takımın taraftarları maç sonunda eee Sports e, kameralarına yansıyan futbolcuların tavırlarına da tepki gösterdi. Bir Denizlispor taraftarı "Birileri düşürür, birileri de ayakta tutar ama sen hep ayakta kal Denizlispor" şeklinde tweet atarken takımın eski futbolcusu Burak Ak Yıldız da ekrana yansıyan görüntüsüyle tepkisini şöyle gösterdi. Bizler Denizli Spor'u ligde tutarken her galibiyetten sonra ağladık. Çünkü hepimizin düşüncesi tekti takımı ligde tutmak. Bugünkü görüntüye çok üzüldüm. Her ne kadar yönetim tarafından sıkıntılar çekilmişse de sahada böyle bir ayrılığa hakkınız yok e, denmiş. Maddi zorluklar yaşarak lige veda eden Denizlispor Spor, Başkan Ali Çetin yönetiminde son iki sezonda 9 tane ayrı teknik direktör değiştirdi. TFF Denizlilik'ten Süper Lig'e Yücel İldiz yönetiminde çıkan Ege temsilcisi, ligin ilk 7 maçından sonra İldiz ile yollarını ayırdı ve sonrasında istikrarları da bir türlü sağlayamadı. Mehmet Özdilek ile 15 maç, Hakan Kutlu ile 13 maç, Yalçın Koşukavak ile 9 maç, Bülent Uygun ile 8 maç, Pro Seneçki ile 8 maç, Yücel İldiz ile tekrar 7 maç, işte Ali Tan Doğan'la 4 maç, Levent Kartop'la 4 maç, Kenan Atik'le 3 maç derken Denizlispor Spor işte bu kadar sirkülasyondan sonra ne yazık ki küme düştü. Denizlispor'un son teknik direktörü Ali Tan Doğan Süper Lig'e veda ettikleri Rizespor maçı sonrasında da bazı açıklamalarda bulundu. Elinden geldiğini, e, geleni yaptığını söyleyen antrenör, "Durum belliydi ama biz son ana kadar takımın yanında olmak için Denizli formasını ve halkının yanında olmaktan e, yana bu hakkımızı kullandık. E, oyuncu grubum ister istemez tabii ki yaşadığı birçok sıkıntılarla e, onlara hem psikolojik e, olgunluk yapmaya çalıştık, psikolojik psikologluk yapmaya çalıştık hem de Sağ içerisinde yapmaları gerekenleri defalarca anlattık. Onlar da sağ olsunlar ellerinden geleni yaptılar ama gücümüz bu kadardı. Bundan sonra bundan daha fazlası olur muydu? Belki başka sebepler ortaya çıksa yaşanabilirdi. Ben onlara tabii ki teşekkür ederim. Ellerinden geleni yaptıkları için çok daha da fazla konuşacak bir şey yok. Üzgünüz şeklinde konuştu.